Abi şöyle yapsak. Bunlar tozların içinde yetişiyor. Çanta ikram edelim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Buyurun, hayırlı günler diyoruz. Nerede?
Cırgalan'da.
Cırgalan'da. Evet. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hayırlı günler. Nasılsınız, iyisiniz? Bizler de iyiyiz, teşekkür ediyoruz, sağ olun. Hayırlı günler.
Çıkacak başkan.
Kaç kilo bu?
Bilmiyorum da 16 gelir.
Pazarın en iyi karpuzu mu? Abla size çanta hediye edelim. Elinizde taşırken kolaylık olsun. Nasılsınız, iyisiniz? Allah iyi sağlıklar versin. Hayırlı günler.
Emeğinize sağlık, sağ olun. Kimin emeği geçiyorsa çok güzel.
Eyvallah. Memnun musunuz? Seviyor musunuz pazar?
Memnunuz. Çoğalsın inşallah böyle.
Çıkan karpuza bak be.
Teşekkürler başkanım.
Afiyet olsun.
Başkan senin gibi çalışsa bu Türkiye daha yukarı kalkar.
Eline sağlık. İşin rast gelsin.
Yolun bahtın açık olsun kardeş.
Amin. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Allah kolay gelsin. İyiyim. Sağ ol. Sen de iyisin.
İyiyim, çok şükür elhamdülillah başkanım.
Bu sene şey mi? Bitti mi? Ürün mü az diyeceğim? Az az.
Maşallah müşterimiz güzel başkanım, çok şükür elhamdülillah sabah Allah razı olsun başkanım.
Maşallah maşallah maşallah. Bereketli olsun. Cırgalanın kabağı.
Cırgalan kabağı.
%100 organik. 13. kez pazarımız kapılarını açıyor. Organik üretimin yapıldığı, organik ürünlerin satılmış olduğu %100 ekolojik pazarımız Erciyesler Mahallesi'nde. Biz bu işe başladığımız günden bugüne kadar aynı şekilde kararlılıkla devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın özellikle doğal ürünlere ulaşabilmesi noktasında üreticiyle satın alan tüketicinin aynı noktada bir araya geldiği pazardayız ve burada hiçbir şekilde aracının olmadığı ve ürünlerin de doğal ortamda üretilmiş olduğu bir pazar. Doğal ortamda üretildiğinin özellikle altını çiziyorum çünkü buradaki üretim aşamalarının hepsi kontrol altında. KAPDER tarafından, Buğday Derneği tarafından, Tarım İl Müdürlüğümüz tarafından bunlar denetleniyor. Denetim neticesinde buraya gelen ürünlerin doğal olduğu %100 akredite olduktan sonra buradaki ürünler vatandaşlarımıza satılır hale geliyor. Bütün üreticilerimizin ellerine, emeklerine sağlık. Çünkü kolay bir süreç değil, zor bir süreç doğal ürün üretme işi ve şu anda başladığımız günden bugüne kadar da bu işi yapan 30 tane esnafımız var, 30 tane çiftçimiz var, üreticimiz var ve bunların hepsi de aile işletmeleri. Evlerinde anne babayla birlikte çocukların da üretimin içerisinde bir fiil yer aldıkları, hatta burada satış noktasında da üretimden pazara gelinceye kadar bu satışı da yapmış oldukları bir sistemde devam ediyor. Ve bu pazarı biliyorsunuz günler öncesinden bekleyen hemşerilerimiz var. Ne zaman açılacak diye takip eden hemşerilerimiz var.
Pazarın yaygınlaşması noktasında bizden çok talep oluyor ama biraz önce de söylediğim gibi 30 tane üreticimiz var. Pazarın yaygınlaşması demek üretimin artabilmesi demek. Bu üretimin artabilmesi için de organik vasfında üretim yapılabilmesi için o standartta üretim yapılabilmesi gerekiyor. Biz her noktada tarımı destekliyoruz. Organik tarımı da ayrıyeten özellikli olarak destekliyoruz. Ayrı bir parantez açıyoruz orada. Tabii ki kırsalda, köyde üretilen ürünler, organik olarak üretilen ürünler veyahut da diğer üretim metotlarının hepsi içerisinde ayrı ayrı farklı kendi içerisinde hassasiyetleri var. Ama bugün burada açılışını yapmış olduğumuz organik pazar olması hasebiyle organik pazardan, organik üretimden dem vurarak bunları söylüyorum. İnşallah daha güzel günlerde sağlık içerisinde bir arada olmak dileğiyle diyorum. Herkese iyi pazarlar diliyorum.
13 yıldır aralıksız pandemide bile çalışan ve yerel yönetim tarafından sonsuz desteklenen güçlü bir pazarız. Anadolu'nun en önemli organik pazarlarından biri Kayseri'dir. Ve bir ziraat mühendisi tarafından bu pazar her gün düzenli olarak denetlenmektedir. Ve sezon boyunca tüm ürünler sertifikasyon şirketinin kontrolü ve denetimi altındadır. Hem Tarım ve Orman İl Müdürlüğü hem de sertifikasyon şirketinin yapmış olduğu kalıntı analizleri sonucunda herhangi bir kalıntılı ürün çıktığı zaman o üreticinin bir daha pazara girmesi söz konusu olmadığı için %100 güvenerek tüketebileceğiniz son derece sağlıklı ürünleri içeren bu pazara tüm tüketicilerimizi her pazar bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Bunu daha ilk defa açıyor.
İlk defa. Bu şey mi?
Şunu biliyorum da camlar.
Ne patlıcan?
Közleme tabak.